Sadece başlıktaki sorunun cevabı için gelenler varsa en baştan söyleyeyim. Kesinlikle değer. Sadece yalnız oynamama rağmen Steam'de harcadığım en iyi 40 lira olabilir. Ha neden tavsiye ediyorsun sorusunun cevabını merak edenler ise önce giriş bölümüne, sonrasında ise incelemeye buyursunlar. 2018 yılında çıkış yapıp birçok yılın ödülü sahibi olan Red Dead Redemption 2 benim en sevdiğim oyunlar listemde birinci sırada bulunmakta. Oyunun hem hikayesini hem de açık dünyasını aşırı beğenmeme rağmen bir arkadaşımın hesabından oynadığım için oyunun online kısmı olan Red Dead Online'a göz atmak istemiş fakat atamamıştım. Tahminimce işlerin hiç de beklendiği gibi gitmemesi üzerine standalone bir oyun olarak bayağı güzel bir fiyatla çıkınca bir an bile düşünmeden oyunu satın aldım. O zaman gelin beraber fiyatına göre oynama saatime bakınca kesinlikle değer dediğim Red Dead Online'ı ufaktan bir inceleyelim. Öncelikle oyunu sanki rdr2 incelermiş gibi aşırı detaylı incelemeyeceğimi belirteyim. Çünkü oyun çıkalı 2 yıl oldu ve hakkında birçok inceleme bulunmakta. Oyuna ilk girdiğinizde sizi bir karakter oluşturma menüsü karşılıyor. İstediğiniz karakteri oluşturmanın bayağı zor olduğu bu kısımda karakterinizi oluşturup ona bir isim verdikten sonra prolog yani giriş kısmı başlıyor. Ben karakterime Geralt adını verdiğim için incelemenin geri kalanında ana karaktere böyle hitap edeceğim. Ne kadar ana odak hikaye olmasa da oyunun bir hikayesi var ve her zaman olduğu gibi kısaca bahsedeceğim hikayeden. Neden hapse girdiği hakkında hiçbir fikrimiz olmayan Geralt hapishanede günlük görevlerinden birini yapmaktadır. Bu sırada bir görevli gelir ve bizim de içerisinde bulunduğumuz bir grubun Tumbleweed'e yine bir ayak işi için gitmesi gerektiğini söyler. Grupla birlikte arabaya biner ve yola koyuluruz. Yola çıkmamızın üzerinden çok da vakit geçmeden birkaç maskeli adam tarafından arabamız silah zoruyla durdurulur ve haydutlardan yaşlı olan bizi vagondan indirir. Adının Holly olduğunu öğrendiğimiz bu adam bize bir at verir ve onunla beraber bir hanımefendinin yanına gideriz. Bu hanımefendi kocasının intikamını almak istediğinden ve bizi bu iş için uygun gördüğünden bahseder. Ufak ve gereksiz bazı görevleri yaptıktan sonra ise ne kadar oynarsanız oynayın tüketemeyeceğiniz kadar fazla içerik bulunduran o mükemmel açık dünyaya bırakılırsınız. Sizden biri yorumlarda yazmadan belirteyim, hikaye anlatırken kaçırdığım veya yanlış söylediğim yerler olmuş olabilir. Çünkü ben bu oyunu baş karakterin asla konuşmadığı dağınık sayılabilecek hikayesi için değil, online modu için aldım. Oyun iki temel şeyin üzerine oturtulmuş. Bunlar yetenek kartları ve meslekler. Oyunda 5 farklı rol yani meslek var. Bunlar Bounty Hunter, Naturalist, Moonshiner, Trader ve Collector. Her birine 15 altın vererek edinebildiğiniz bu meslekleri yaparak hem altın hem de normal para kazanabiliyor ve kazandığınız parayla yeni meslekler edinebiliyor hem de kozmetik ve ekipman alabiliyorsunuz. Kısaca mesleklerden bahsetmek gerekirse benim yaptığım tek meslek olan Bounty Hunter başına ödül konulmuş suçluları ölü veya diri yakalayıp ödülü almanızı sağlıyor. Bu suçlular ise ikiye ayrılıyor. Bunlardan ilki sadece gidip açık dünyada yanındaki birkaç adamı öldürdükten sonra suçluyu yakalamanızdan ibaret.
Diğeri ise kendi içinde ufak da olsa hikayesi, ara sahneleri ve bölüm tasarımları olan birbirinden güzel Legendary Bounty Hunter görevleri. Bunlardan yaklaşık 10 tane var. Bu kısımda yanlışım olabilir çünkü ben hepsini tamamlamadığım için önümdeki listedeki sayıyı söylüyorum. Bitirdikçe yenileri falan geliyorsa bilmiyorum yani. Diğer 4 mesleği hızlıca anlatmak gerekirse Naturalist ve Trader doğada hayvan avlayarak veya evcilleştirerek onları satmanızı, Collector bu kadının sizden bulmanızı istediği değerli eşyaları bulup yine o kadına satmanızı, Moonshiner ise alkol ticareti yaparak para kazanmanızı sağlıyor. Peki biraz önce oyunun temellerinden biri olarak bahsettiğim yetenek kartları ne işe yarıyor? Oyunda Deadeye, 1. pasif, 2. pasif ve 3. pasif olmak üzere 4 farklı kart slotunuz var. Her birini satın alıp 3. seviyeye kadar yükseltebildiğiniz kartları bu slotlara farklı kombinasyonlarla yerleştirerek hem yaptığınız mesleği kolaylaştırabiliyor hem de PvP modunda diğer oyuncuları domine edebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse yaptığınız bir kombinasyon ile oyundaki en yüksek hasarı vuran Rolling Block Rifle ile düşmanlarınıza tek atabiliyorsunuz. Veya bütün kombinasyonu Deadeye üzerine kurup bir Repeater ile orta mesafeden yargı dağıtabiliyor, Moonshiner ve Bounty görevlerini daha kolay yapabiliyorsunuz. Bunun gibi sınırsız kombinasyon var. Hatta iyi oynadığını düşündüğünüz birinin yetenek kartlarına göz atabiliyorsunuz. Bence oyunu bir tık RPG'leştiren bu mekanik doğal olarak oyun saatinizin artmasına neden oluyor. Bu yüzden ne kadar aşırı orijinal olmasa da bu sistemi hem zekice hem de keyifli bulduğumu söyleyebilirim. Şimdi oyunun temellerini oturttuğumuza göre yavaş yavaş oyunda yapabileceğiniz aşırı zevkli etkinliklerden bahsedelim. Oyunun menüsünden online kısmına geldiğinizde sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzdeki Series Playlist kısmına gelerek 5 farklı PvP playlist'e matchmaking ile katılabiliyorsunuz. Peki nedir bu playlistler? Oyunun içerisinde Series Playlist olarak geçen bu etkinliklerin her biri kendi içerisinde birbirine benzeyen farklı oyun modları bulunduruyor. Bu playlistlerden ilki olan Festive serisinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Benim anladığım kadarıyla sadece sizi rastgele bir maça çıkarıyor. Birkaç kere oynadım fakat hiçbir farklılık göremedim. İkinci etkinliğimiz olan Shootout serisi ise benim favorim. Oyun saatimin yarısı sadece bu playlistten ibaret. Bu playlistte ise 4 farklı oyun modu bulunmakta. Bunlar sıradan bir deathmatch olan Shootout, çok kill alanı öldürdükçe daha fazla puan kazandığınız Most Wanted, her silahın kendince değeri olan ve değerli silahlarla öldürerek daha fazla puan kazanabildiğiniz Name Your Weapon ve sadece rakibin baş düşmanını öldürerek puan kazanabildiğiniz Public Enemy. Bu oyun modlarından Shootout ve Name Your Weapon takımlı ve takımsız olarak ikiye ayrılıyor. Yani toplam 6 farklı birbirinden keyifli oyun modu bulunduruyor bu playlist. Oyun saatimin yarısından fazlasının sadece bu playlist olduğunu göz önünde bulundurursak ne kadar beğendiğimi söylemeye gerek bile yok. Diğer playlistler ise kısaca şöyle. Battlefield gibi belli bir alanı ele geçirmek için savaştığınız Takeover Series, 8 kişilik bir Battle Royale modu olan Elimination Series ve at yarışı olan Race Series. Hepsinin içinde birbirinden ayrı modlar var fakat çok bahsetmeye değeceğini düşünmüyorum. Gelelim hikayesinden bahsetmiş olduğum ana görevlere. Ana görevleri yapmak için en az 2, en fazla da 4 kişiye ihtiyacınız var. Çünkü bütün görevler ve diyaloglar ona göre dizayn edilmiş. Peki bu dizaynlar iyi mi?
Bir online co-op'a göre iyi olabilir fakat RDR2'den çıkıp buraya geliyorsanız yan görev niteliğinde. Bütün görevlerin sonunda onurlu ve onursuz olarak iki seçim hakkınız oluyor ve bu seçimler oyuncuların oy birliğiyle yapılıyor. Eşit çıkarsa ne olduğu hakkında ise hiçbir fikrim yok. Kısacası ana görevler bir veya birden fazla arkadaşla aşırı eğlenceli olabilir. Fakat benim gibi tek başınıza oynuyorsanız siz de birkaç görevden sonra sıkılırsınız. Fakat iyi olan şu ki yapabileceğiniz hikayesi olan görevler sadece ana görevlerle sınırlı değil. Oyunda açık dünyada gezerken bir yabancı ile karşılaşıp sıkıntısını çözebiliyor, bu sayede para kazanabiliyorsunuz. Bazı hikayeli AAA oyunların yan görevleriyle aynı kalitede olan bu etkinliklerden sınırsız adet bulunuyor. Neredeyse attığınız her adımda minimap'te bir yabancı görebiliyorsunuz. GTA Online gibi Session'ınızda 10-20 küsür adam olmadığı için yapabileceğiniz tek etkinlik de bu oluyor maalesef. 40 saatlik oyun süremde başka bir online adamla karşılaştığım sayılıdır yani. Bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum fakat sadece açık dünyada boş boş gezmek isteyenler için şehirdeki dükkanlara girip bir şeyler satın almak dışında yapabileceğiniz tek etkinlik bu. Bir eleştiri olarak söylemememin nedeni ise oyunun yapmanızı istediği şeyin bu olmaması. Oyunun yapmanızı istediği şey ana görevleri, meslekleri ve playlistleri oynayarak para kazanmanız ve karakterinizi geliştirmeniz. Peki bunu iyi yapabiliyor mu derseniz işte o konuda biraz kararsızım. Mesleklerin çok keyifli olduğu kesin. Fakat oyunda kazandığınız parayla alabileceğiniz şeyler maalesef beklediğim kadar fazla değil. Rollerinizin görevlerini yaparak kazandığınız tokenlerle alabildiğiniz kozmetiklerden güzel olanlar var. Fakat onun dışındakiler benim için hayal kırıklığı oldu. Oyunda istediğim şeyleri alabilecek paraya sahip olmama rağmen karakterimin dış görünüşünü bir türlü istediğim gibi yapamadım. Mağazadaki çoğu şey gerçekten güzel değildi. Ya çok pejmürde ya da çok üst düzey geldi her şey bana. İşte tam da bu yüzden kazandığım parayı kıyafetler yerine silahlara harcadım. Ve her aldığım silah birbirinden çok farklı hissettirdi. Hepsini yeni aldığımda Shootout serisine girip diğer oyuncuları darma duman etmekten aşırı keyif aldım. Gelelim incelemenin en keyifli kısımlarından biri olan grafiklere. Bu oyun çıkalı 2 yıl olmasına rağmen hala piyasadaki en iyi grafiklere sahip oyun olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle çağın ötesinde grafiklere ve harika bir atmosfere sahip. Bu kısımda atmosferi daha iyi anlayabilmeniz için sizi bir süre oyunda en çok etkilendiğim an ile baş başa bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi anlatmaya gerek bile yok. İnsan bu atmosferde gerçekten saatlerce at sürebilir. Bu kısım öv öv bitmez, o yüzden isterseniz gelin sevmediğim kısımlardan biri olan mikro ödemelerden bahsedelim. Evet, bu oyun GTA Online'daki gibi pay to win bir oyun. Yani açık dünyada karşılaştığınız sizinle aynı level olan bir oyuncu sırf para ödediği için sizi darma duman edebiliyor. Oyunun store kısmına gelerek oyundaki en değerli para birimi olan Gold Bars'tan istediğiniz kadar satın alabiliyorsunuz. Fakat bu oyunda mikro ödemeler sadece aksesuar almanıza yaramıyor. Çünkü oyunda bir Game Pass sistemi bulunmakta.
Outlaw Pass olarak geçen bu pass'i normal oyunda kasmanızın aşırı zor olduğu miktarda bir parayla satın alabiliyorsunuz. O da size XP kazandığınız sürece birbirinden güzel hediyeler veriyor. Bence yine oyunu RPG'leştiren güzel bir detay. Ha bu arada oyunda yakın dövüşte bulunmakta. Bunun için ayrı bir oyun modu yok. Fakat her silahlı oyun modunda ve açık dünyada düşmanınızın dibine girerek yakın dövüş yapabiliyorsunuz. Ve bazı oyunlarda olduğu gibi her seferinde animasyon hatasıyla veya bug'la karşılaşmıyorsunuz. Hatta şöyle belirteyim, ben bu oyunda hiçbir bug'la karşılaşmadım. Evet, bir kere bile bug'la karşılaşmadım. İçinde bu kadar fazla çeşit animasyon bulunduran ve bu kadar büyük bir açık dünyaya sahip olan bir oyunda 40 saat oynamama rağmen hiçbir bug'la karşılaşmamak Rockstar'ın nasıl bir keçi olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyor bence. Kısacası yakın arkadaşlarım sadece Riot oyunları veya MMORPG oyunları oynuyor olmasaydı, yani bu oyunu bir veya birden fazla arkadaşımla oynayabilseydim muhtemelen en az 100 saat oynamış olurdum. Tekrar söylüyorum, oyun çok güzel. Fakat içeriklerin çoğunluğu co-op olarak tasarlandığı için 30-40 saatten sonra insanı sıkabiliyor. Peki bu oyun olmuş mu? Yani oynanır mı derseniz parasına değer derim. Bir arkadaş grubunuz varsa gözünüz kapalı alabileceğiniz bu oyun tek başınıza oynarsanız bile kesinlikle verdiğiniz paranın hakkını veriyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu an önümde görmüş olduğunuz kütüphanedeki bütün oyunlarla alakalı video yapabilirim. İyice eski oyunlardan bir inceleme videosu çıkarabileceğimi düşünmüyorum fakat hepsinden içerik üretebilirim. Videosunu istediğiniz oyunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
47 Rap kaç yaşında? 47. Şarjörde mermi kaç adet? 47. Hip hop kaç yaşında? 47. İmparator mikro başında.